Temel yaşam desteği. Güvenlikten emin olunur. Hasta yaralının omzuna dokunarak iyi misiniz diyerek bilinci kontrol edilir. Hasta yaralının bilinci kapalı ise çevreden yüksek sesle yardım çağrılır, 112 aratılır. Hasta yaralının ağız içi kontrol edilir. Yabancı cisim varsa çıkartılır. Hava yolunu açmak için bir el hasta yaralının alnına, diğer elin iki parmağı çene kemiğinin üzerine gelecek şekilde hastanın başı kaldırılır. Bak dinle hisset yöntemiyle 10 saniye solunum kontrol edilir. Hasta yaralıya kalp basısı uygulamak için göğsün merkezine bir elin topuğu yerleştirilir. Diğer el bu elin üzerine 90 derece açıyla eller karşıya bakacak şekilde yerleştirilir. Göğüs kemiği 5 santim aşağı inecek şekilde 30 kalp basısı uygulanır. Bu işlemin hızı dakikada 100 bası olacak şekilde ayarlanır. Baş geri çene yukarı pozisyonu verilerek hava yolu açıklığı sağlanır. Alnın üzerine konulan parmaklardan ikisiyle hastanın burnu kapatılır. Hasta yaralının ağzını içeri alacak şekilde ağız yerleştirilir ve her biri bir saniye süren iki nefes verilir. Daha sonrasında kalp basısı işlemi ve solunum yolu açarak suni teneffüs işlemi tekrarlanır. Temel yaşam desteğinin hasta yaralının yaşamsal refleksleri veya tıbbi yardım gelene kadar kesintisiz devam edilir.